Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Celal Gündoğdu. Sizlerle uzun soluklu bir JavaScript eğitimine başlayacağız. Bu da o eğitimin ilk videosu olacak. Umarım eğitim ve tüm derslerimiz verimli bir şekilde ilerler. Şimdi bu dersimizde neler yapacağız? Bu dersimizde JavaScript hakkında bilgiler edineceğiz ve basit bir JavaScript ile beraber basit bir kod çıktısı alacağız. Girişi yapmış olacağız. JavaScript'in ne olduğunu öğrenmiş olacağız. Şimdi bahsedelim. Nedir bu JavaScript dediğimiz şey? Arkadaşlar, JavaScript dediğimiz şey sizlerin de bildiği üzere web tasarımı, web programlama gibi işlemlerde bizim 3 temel unsurumuz vardır. Bunlardan biri HTML'dir, biri CSS'tir, diğeri de JavaScript'tir. Şimdi bu JavaScript'i en çok Java ile karıştırırlar arkadaşlar. Şuradaki görsellerle devam edelim. Bakın, Java bir nesneye yönelik bir programlama dilidir şu arkadaşımız bizim. Bununla uygulamalar yazarsınız, application'lar yazarsınız, işte masaüstü uygulamalarda kullanabilirsiniz, mobil uygulamalarda kullanabilirsiniz. JavaScript ise bu bizim kullanacağımız olan eleman. JavaScript ise web tabanlı uygulamalarda kullanırsınız. Yani JavaScript, HTML ve CSS'i bildiğinizi kabul ederek anlatıyorum. HTML ve CSS ile web sayfalarında çeşitli tasarımlar oluşturuyoruz biz ama bu genelde interaktif olmuyor. Eğer sadece web sayfasında HTML ve CSS kullandıysak bu basit bir tanıtım sayfası oluyor. Yani dinamik bir sayfa olmuyor bu. Ama işin içine JavaScript girmeye başladığı zaman artık kullanıcı işte mouse'u şuraya götürdüğü zaman şöyle bir animasyon oluştur. İşte kullanıcıya arama butonunu kullanmasını sağlayabiliyorsunuz. Çeşitli kayıt işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani web sitemiz artık ne olmuş oluyor? İnteraktif olmuş oluyor. Yani JavaScript ile Java aynı şey değil arkadaşlar. Bu nesneye yönelik programlama dili, bu ise web tabanlı programlama dilidir. Bu aklımızın bir kenarında kalsın. Şimdi bu JavaScript niye bu kadar önemli? Bundan bahsedelim. Şimdi bakın, şu geçtiğimiz yıllarda yapılan bir anket, dünya üzerinde kullanılan yazılım geliştiricilerin kullanmış olduğu diller. Tamamına programlama dili diyemiyoruz arkadaşlar. Çünkü mesela bakın burada HTML ve CSS var. Nedir HTML? Mesela bir işaretleme dilidir. Buna bir programlama dili diyemeyiz. Ama bakın bu ankette bu hatırı sayılır bir anketti. Tam kaynağını şu an net hatırlayamıyorum ama birçok yerde de görüntüleyebilirsiniz bu anketi. Dünyada şu an halen en çok kullanılan programlama dili ya da web tabanlı dil olarak düşünecek olursak JavaScript arkadaşlar. %67 gibi bir oran var. HTML ve CSS artık gayet basit seviye için söylüyorum. Herkesin yapabileceği işlemler. Bu alanda da uzmanlığınızı geliştirirseniz çok iyi işlemler yapabilirsiniz. Ama bir web developer olacaksanız eğer HTML ve CSS tek başına bir işe yaramıyor maalesef. JavaScript'i de bilmemiz gerekiyor. Yani aslında birçok şey bilmemiz gerekiyor. Eğer tek başımıza çalışacaksak işte jQuery'de bilmemiz gerekiyor, Ajax Toolkit'te bilmemiz gerekiyor, .NET'de bilmemiz gerekiyor, işte MVC'de bilmemiz gerekiyor. Ama bunlar artık kendimizi geliştirdikçe, ilerledikçe, hangi spesifik alanlara yöneleceğimize karar verdikçe oluşturacağımız yol haritaları. Ama biz bu işin eğer başındaysak arkadaşlar ve web geliştiricisi olacağız diyorsak JavaScript'i bilmek zorundayız. HTML'i, CSS'i bilmek zorundayız. Yani şu ikili, şu üçlü, hatta şu görselle gösterirsek daha rahat olacak. Şuradaki üçlü arkadaşlar bizim web tasarımının alfabesidir. Web programlamanın temelidir bunlar. JavaScript, HTML ve CSS. Zaten siz de önce HTML'i öğrenmişsinizdir. Daha sonra CSS'i öğrenmişsinizdir. Şimdi de beraber JavaScript'i öğreneceğiz. Eğitimlerimizde arkadaşlar Notepad++'ı kullanacağız. Hepinizin muhtemelen bildiği derleyicidir Notepad++. Yani şu derleyici. Daha önce şurada şöyle basit bir iki tane deneme sayfamız açıkmış. Kapatalım bunları da. Nereden indirdik bunu? Açtık arkadaşlar bir web tarayıcısı. Dedik ki Notepad++ indir. Kendi sayfalarından işletim sistemimiz artık 32 bit mi yoksa 64 bit mi? İşte 64 bitse buradan, 32 bitse buradan downloadlarımızı gerçekleştirdik ve açtığımız zaman karşımızda şöyle bir ekran karşılıyor bize. Her zaman arkadaşlar projelerinizi bir klasörün içinde oluşturun. İşte ben Celal diye bir isim verdim klasörüme. Tüm bu projede kullanacağım elemanlarım bu klasörün içinde yer alacak. Tekrar uzun uzun her birine ayrı ayrı yollarını göstermeyle uğraşmamak için. Şimdi açtık arkadaşlar Notepad++'ı. Ne çıktı karşımıza? Bir tane derleyici. Burada pek çok farklı programlama dilinde program yazabiliriz. Daha önce sizler de fazlasıyla aşinasınızdır diye düşünüyorum. Biz burada bir HTML uzantılı bir dosya üzerinde çalışacağız. Çünkü JavaScript kodları HTML komutlarının içinde çalışıyor arkadaşlar. HTML komutlarının içine gömülü bir şekilde çalışıyor. Yani şöyle yapalım. Önce şurada oluşturmuş olduğumuz dosyamızı bir kaydedelim. Farklı kaydet dedik. Nereye kaydediyorum ben bu dosyayı? Şu oluşturduğum klasörün içine işte diyelim ki index.html, index.html olarak kaydettik. Şimdi HTML5 yazacağımız için şuradaki şu varsayılan komutlarını yazalım arkadaşlar. İşte doctype HTML. Daha sonra geldim buraya. HTML taglerimi oluşturdum. Açtım kapattım etiketlerimi. Daha sonra geldim head etiketlerimi açıp kapattım. Sonra bu head etiketlerinin içinde geldim bir title'la bir sekme başlığı oluşturalım. Klasiktir. Buraya diyelim ki JavaScript öğreniyorum.
Hello World gibi standart bu işlemi gerçekleştirelim. Hatta şurada bir de şu head etiketinin içinde bir de meta etiketi oluşturalım. Bu da artık sizin için de muhtemelen el alışkanlığıdır arkadaşlar. Meta charset UTF-8 ne anlama geliyor? Yazmış olduğumuz kodlar Türkçe karakteri de tarayıcı desteklesin anlamına geliyor. Sonra şuraya bir de body etiketi oluşturuyoruz. Ve basit bir HTML iskeleti oluşturduk. Daha geliştirebilirsiniz tabi. Buradaki meta etiketlerini arttırırsınız vesaire. Pek çok işlem gerçekleştirilebilir. Ama basit bir HTML iskeleti buydu. Şimdi biz bu JavaScript komutlarını nereye yazacağız, nasıl yazacağız bundan bahsedelim. Arkadaşlar öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. JavaScript komutları script taglarının arasına yazılır. Şu şekilde bir script tagı açmam lazım. Ve daha sonra da bu script tagını kapatmam lazım. Şimdi yazacağım bütün komutlar, şu iki etiketin arasında olmak zorunda. Peki bu iki etiket nerede olacak? Biz şu scriptleri oluşturduk da bunlar head'in içinde mi olacak, body'nin içinde mi olacak? Şimdi arkadaşlar çoğunlukla bu script komutları önceden yazılsın, önceden derlensin. Şimdi head kısmı daha önce derleniyor ya web sayfamızı açarken. Bunlar önceden derlensin diye head'in içinde yazılması tavsiye edilebiliyor. Ama eğer projeniz büyükse, çok fazla script kodu varsa burada yazdığınız zaman da sayfanızın açılış hızını etkiliyor. Yavaş çalışmasına sebep olabiliyor. Yani sayfanız daha yavaş açılmasına sebep olabiliyor. O yüzden benim tavsiyem bu script komutlarını body etiketinin içinde ve mümkünse tabi programın gidişatına bağlı en altta, yani body etiketini hemen kapattığınız yerde kullanmanız. Yani şurada diğer HTML komutlarını, işte head'in içinde varsa CSS komutlarını burada yazıp diğer kısımlarını da şurada bırakmanız. Şimdi şu script taglarının arasına yazdığım şeyleri artık diyor ki benim web tarayıcım, script etiketiyle başladıysa artık diyor JavaScript komutlarına başlamış bu adam. Mesela şuraya basit bir tane işte H1 etiketiyle JavaScript dersleri diye bir yazı yazdıralım. Sonra kapatalım şu etiketimizi. Şu haliyle bir çalıştıralım bakalım web tarayıcımızda. Şöyle yapalım. Biz bunu nereye kaydetmiştik? Şuradaki çalıştıralım bakalım. Bakın JavaScript'i öğreniyorum diye JavaScript dersleri olarak buraya karşıma geldi. Şimdi buradaki script etiketleriyle de JavaScript'te özgü yöntemler kullanabiliyoruz. Burada ilerleyen derslerde işte değişken nasıl tanımlanır, işlemler nasıl yapılır falan bunların hepsinden detaylı bahsedeceğiz. Ama şöyle basit bir JavaScript'te kullandığımız bir metottan bahsedelim. Alert bir mesaj kutucuğu oluşturuyor arkadaşlar sayfalarımızda. İşte buraya da diyelim ki İşte merhaba JavaScript diyelim mesela. Bakın, script etiketlerinin arasında tamamen HTML kodlarının içine gömülü bir şekilde çalıştırıyorum programımı. Sayfayı yeniledim. Bakın, bu sayfadan mesaj geldi. Merhaba JavaScript diye. Yani alert mesaj kutucuğu. Sonra ben buna tamam dedim ve sayfamı yükledi. Yani bunun en güzel tarafı şu. HTML kodlarıyla, CSS kodlarıyla entegre çalışıyor arkadaşlar. İç içe çalışabiliyor ve bizim için inanılmaz bir kolaylık sağlamış oluyor. Tekrar söylüyorum, çok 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 önemli bir konu. Eğer web tasarımcı, işte web geliştirici, web developer olacaksanız arkadaşlar, JavaScript'te de hakim olmanız gerekiyor. Bu dersi burada sonlandıralım. Diğer derslerimizde işte değişkenler nedir, JavaScript'le neler yapılabilir falan, onlardan detaylı bir şekilde bahsederiz. Diğer derslerde görüşmek üzere, hoşça kalın.